Merhaba arkadaşlar, İğne Oyası Sandığı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu şahane renklerle çok güzel bir model anlatacağım. Kütahya yöresine ait bu modelin tam ismini bilmiyorum arkadaşlar. Öğrendiğim zaman açıklama kısmına yazarım. Şimdi geçelim bu güzel modelimizin anlatımına. Krem rengi ipimizle bu şekilde parmakta 5 zürafa yaparak başlıyoruz arkadaşlar. Evet, 5 adet zürafamızı yaptık. İpimizi parmağımızdan çıkarıp büzdürüyoruz arkadaşlar. Şimdi boru şeklinde 8-9 sıra ilerleyeceğiz. Hiçbir şekilde arttırma yapmadan 5 zürafa sayımızla 8-9 sıra ilerleyeceğiz.
Evet, 9 sıra ilerledim boru kısmını. Şimdi çiçeğimizin yapraklarını yapmaya başlayabiliriz. Bu şekilde aynı kısma tekrar batıyorum. Bir adet zürafa oluşturuyorum. Şimdi ipimle tekrar geri dönüş yapıyorum. İkinci zürafaya battım bu şekilde. Şimdi başta ve sonda arttırma yaparak ilerleyeceğiz. Bu şekilde ilk arttırmamı yapıyorum. Yan zürafaya batıyorum. Buraya bir adet daha arttırma yapıyorum. Bu şekilde sayımı 3'e tamamlıyorum. Diğer yapraklarımıza başlarken her zürafa üzerine 2 zürafa ile yapraklarımıza başlayacağız arkadaşlar. Burada ipimizi kesmediğimiz için bu şekilde yaptık. Evet, artık başta ve sonda arttırma yaparak sayımız 7 zürafaya erişene kadar bu şekilde devam edeceğiz. Evet, 7 zürafaya erişene kadar başta ve sonda arttırmamızı yaptık. Şimdi arkadaşlar eksiltme işlemi yaparak bir zürafa kalana kadar eksiltme işlemine devam edeceğiz.
Evet, bir zürafa kalana kadar eksiltme işlemini yaptık. Şimdi ipimi kesiyorum. Biraz uzun kesiyorum kontür geçerken kolaylıkla gizlemek için. Şimdi diğer 4 adet yaprağımı da yapıp döneceğim. Bu şekilde diğer yapraklarımı da tamamladım. Çiçeğimiz 5 yapraklı bir çiçek olacak. Görmüş olduğunuz gibi kontürsüz hali bu şekilde. Şimdi geçelim kontür işlemine. Kontür işleminde bu şekilde 4 adet 4 katlı ip kullanıyorum arkadaşlar. 2 adet ipimi ortadan katlayarak 4 kat elde ettim. Ekstradan bir de misina kullanacağım arkadaşlar. Bu ipimle birlikte misina yürüteceğim arada. Evet, bu şekilde parmağıma tığ oyası yapar gibi dolayarak kontür işlemine başlayacağım. Şimdi yaprağımızın ilk başlangıç kısmına ipimizi gösterdiğim gibi sabitliyoruz. Evet, ipimizi sıkı bir şekilde sabitledikten sonra kontür işlemine başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi son arttırma kısmına geldim. Burada tekrar geri dönüş yapıyorum bu şekilde. Burada bir düğüm atıyorum. Tekrardan aynı yere batıp burada bir adet pırpır oluşturuyorum arkadaşlar. Bu şekilde bu boyutta kalması yeterli. Şimdi tekrar diğer zürafaya batıp kontür işlemine devam ediyorum. Şimdi burada 4 zürafa olan kısma geldim arkadaşlar. Burada da tekrar geri dönüş yapıyorum. Yine aynı şekilde buraya bir adet pırpır yapıyorum. Yine tekrar aynı şekilde kontür işlemine devam ediyorum. Evet, şimdi en tepeye geldik arkadaşlar. Yaprağımızın en tepesine bu şekilde kestiğim ipi gizleyerek buraya bir adet düğüm atıyorum. Yine tekrar geri dönüş yapıyorum. Az önceki yaptığımız gibi buraya da yine bir adet pırpır yapıyorum. Evet, pırpırımızı oluşturduk bu şekilde. Şimdi tekrardan kontür işlemine devam edeceğiz. Yalnız arkadaşlar karşılarına denk gelen yerlerde yine aynı şekilde geri dönüşler yapıp üst kısımlarına pırpırlar yapacağız.
Evet, yaprağımızın başlangıç kısmına kadar geldik. Şimdi arkadaşlar yaprağımızı büzdürerek devam edeceğiz. Burada başlangıç kısmından bu şekilde düğüm atarak büzdüreceğiz.
Bu şekilde batıyorum. Bu büzdürme kısmında misinalı kısmı ayırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde düğüm atıyorum. Hiç boşluk kalmayacak şekilde bu şekilde yaprağımızı büzdürüyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer yaprağımıza geçiyoruz. Yine aynı şekilde misinalı ipimizle devam edeceğiz kontür işlemine. Burada arkadaşlar 6 zürafa sayısının olduğu kısma kadar kontür yapacağız. Daha sonra yapraklarımızı birleştirme işlemi yapacağız. Evet arkadaşlar, 6 zürafa sayısının olduğu yere kadar geldik. Şimdi diğer yaprağımızla birleştirme işlemi yapacağız. Bu şekilde yine diğer yapraktaki 6 zürafa sayısının olduğu kısma battım bu şekilde. Buraya bir adet düğüm atacağım. Evet, sıkı bir şekilde düğüm attım. Yaprağımızı birleştirdim. Şimdi bir sonraki zürafaya batıyorum. Evet, burada az önceki yaptığımız gibi tekrar geri dönüş yapıyorum. Tekrar üzerine yine batarak bir adet pırpır oluşturuyorum.
Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer yaprakta yaptığımız gibi aralarda çıkıntılarımızı oluşturarak bütün yapraklarımızı bu şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, son yaprağımızın birleştirme kısmına kadar geldik bu şekilde. Burada yaprağımızı birleştiriyoruz. Evet, yaprağımızı sıkı bir şekilde birleştirdik. Şimdi tekrar en alt kısma kadar misinalı ipimizle kontür geçerek ilerleyeceğiz.
Evet, yaprağımızın son kısmına kadar geldik. Şimdi tekrar büzdürme işlemi yapacağız. Bu şekilde. Evet, son yaprağımızı da bu şekilde büzdürdük. Evet, diğer yaprağımızın başlangıç kısmına batarak ipimizi artık kesebiliriz. Çiçeğimizin kontür işlemini bu şekilde tamamladık. Şimdi fazlalık olan iplerimizi keseceğiz ve çiçeğimizin tohumunu yapmaya başlayacağız. Tohum kısmını daha önceden defalarca anlattığım için bu şekilde hızlı geçiyorum. Parmağımı ip dolayarak 6 adet bu şekilde uzun pırpırlar yapıyorum arkadaşlar. İpi parmağımdan çıkararak büzdürüyorum. Daha sonra alt kısmının açılmaması için bu şekilde düğüm atıyorum. Sıkı bir şekilde bağlıyorum. Şimdi sarı ipimle üzerlerine 3'er adet pırpırlar yapacağım.
Evet, pırpırlarımı tamamladıktan sonra bu şekilde keserek şekil veriyorum. Şimdi çiçeğimize montajlayabiliriz. Bu şekilde krem ipimle düğüm atıyorum. Evet, tohumlarımızı bu şekilde montajlıyoruz. En alt kısma sıkı bir şekilde düğüm atıyoruz. Elimizde tekrar düğüm atarak başlangıç ipimizi kesiyoruz ve tekrar bir adet daha düğüm atıyoruz. İpimizi kesip çiçeğimizin montajını böylelikle tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Gerçekten muazzam bir model. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Çeyizlere yakışabilecek, kalıp gibi duran muhteşem bir model. Bu şekilde birbirinden farklı modellerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi esirgemeyin. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.